Selamun aleyküm amcıklar. Şimdi bizi izleyin lan amına koyduklarımın. Polis bizi arayacak hem de her yerde. Öncelikle kendimden bahsedeyim. Adım Kubat. Soyadım 31 Şubat. Şöyle bir çeker misin şurayı dayı? Şurayı çek. Ya ben şuna orayı çek bir de. Oraya mı? Oraya mı çek diyor? Pardon rolüme çok kaptırdım kendimi. Şurayı çeker misin? Şurayı çeker misin?
Orayı ne yapacaksın?
Ya çek lan gerizekalı.
Ya.
Çeker misin?
Kodumuna.
Çeker misin? Evet, gördüğünüze göre hiç sikim yok.
Evet.
Tamamen ama mahsustur.
Evet, bizim amımız var.
Şimdi söylüyorum 0536 536 36 36.
36 36.
Şimdi özürlü kardeşimizle konuşacağız.
Hadi.
Aşuş. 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 Aşuş.
Demek ki ne yapacaksın?
Şadiye'yi çağıralım o zaman. Şadiye. Şadiye. Amına koduklarımın ya. Tankla drift çekiyorum, izleyin. Ay patladı. Drift çekiyorum, izleyin kız.
Uydurup uydurup şeyler izlemeyin, hep bir şey izleyin.
Ay taklidini yapma kelineci. Her neyse.
Bu videoyu sonuna kadar izleyin.
Bu videoyu sonuna kadar izlemeye böyle olsun. Söz verdiniz mi bakalım? Eğer izlerseniz sonuna kadar köklersiniz.
Telefon numaramızı tekrarlıyorum.
Ay sen şu çapı peti totu tatı.
36 36.
Ya 536 unuttun geri. Bizim Abdurrahman diye bir tane arkadaşımız var. Arkadaşımız dediğimiz her gün bizi köklüyor. Anlatsana bizim amcığımızı size.
Evet. Ben Abdurrahman. Abdurrahman. Size şu kızların amcıklarını anlatacağım. Gerçekten çok kıllar. Onları yalarken ağzım sipsiyah oluyor. Amcına şişe sokuyorlar hep. Boru boru. Evet. Kubat 30 Şubat. Söz sende.
Abi şimdi yani ben geçenlerde şurada bir tane bunlarda da bir